Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça ilginç bir konuyla karşınızdayız. 56 Kurban, Rostov Canavarı Andrei Çikatilo'nun 14 yıl boyunca nasıl gizlendiği hakkında konuşacağız. Bu konu hem merak uyandırıcı hem de korkutucu detayları barındırıyor. Andrei Çikatilo, Sovyetler Birliği'nde işlediği vahşi cinayetlerle adını tarihe yazdırmıştır. Kurbanlarının sayısı 56'ya kadar ulaşan bu seri katil, uzun yıllar boyunca yakalanmamayı başarmıştır. Peki, nasıl oluyor da bir canavar, bu kadar uzun süre gizli kalabiliyor? Bu videoda, Andrei Çikatilo'nun korkunç cinayetlerine ve yakalanma hikayesine derinlemesine dalacağız. Sakladığı sırları, polislerin zorlu araştırmalarını ve nasıl nihayetinde yakalandığını öğreneceğiz. İzleyeceğiniz her detay, sizi şaşırtacak ve düşündürecek. Bu videoyu sonuna kadar izlememek için hiçbir nedeniniz olmayacak. Eğer gerilim dolu bir hikayeye hazırsanız, hemen oynat tuşuna basın ve bu karanlık yolculuğa katılın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi, gerilim dolu hikayemiz başlasın. Rusya'nın Rostov şehri, tarihinin karanlık sayfalarında yer alan bir olayla anılmaktadır: Andrei Çikatilo'nun Vahşi Cinayetler serisi. 1982 ile 1990 yılları arasında, bu acımasız seri katil, 56 kişiyi kurban seçti ve onları vahşi birer canavara dönüştürdü. Peki, bu dehşet verici hikaye nasıl başladı ve Çikatilo nasıl bu kadar uzun süre yakalanmadan gizlenebildi? Andrei Çikatilo'nun karanlık hikayesi, çocukluğunda başlamaktadır. Tuhaf ve karmaşık bir aile geçmişi olan Çikatilo, kendi cinsel sapkınlıklarının izlerini taşıyordu. Çocukluğunda zorbalığa maruz kalan, sürekli olarak aşağılanan ve saldırıya uğrayan Çikatilo, travmatik bir deneyim yaşadı. Bu deneyim, onun gelecekteki sapkın eğilimlerini tetikleyerek çocukluğunun masumiyetini çaldı. Çikatilo'nun cinayet serisi, 1982 yılında Rostov'da başladı. İlk kurbanı, genç bir kadın olan Larisa Tkachenko oldu. Onu takip eden yıllarda, Çikatilo bir dizi kadın ve çocuğu hedef aldı. Kurbanlarının çoğu genç kızlardı ve onları öldürdükten sonra vahşi bir şekilde parçalara ayırıp yemek isteği duyuyordu. Bu içgüdülerle hareket eden bir canavar, sıradan insanların anlayamayacağı bir zihin yapısına sahipti. Peki, Çikatilo'nun bu dehşet verici cinayetleri nasıl bu kadar uzun süre gizli kalabildi? Bu sorunun cevabı, hem polisin ihmallerinde hem de Çikatilo'nun zekice taktiklerinde yatmaktadır. Çikatilo, kurbanlarını akıllıca seçti ve onları insanların dikkatini çekmeyecek şekilde ortadan kaybolması kolay olan insanlardan seçti.
Bu da ona, uzun bir süre boyunca hiçbir şüphe uyandırmadan devam etme imkanı sağladı. Aynı zamanda, polis teşkilatı da soruşturmayı yürütürken bir dizi hata yaptı. İlk olarak, Çikatilo'nun cinayetlerini seri cinayetler olarak tanımlamakta zorlandılar ve bu nedenle birçok cinayeti ayrı ayrı ele aldılar. Ayrıca, Çikatilo'nun psikolojisini anlamak için yeterli kaynak ve bilgiye sahip değillerdi. Bu da onun yakalanmasını zorlaştırdı. Ancak, 1990 yılında Çikatilo'nun son kurbanı olan Sergey Martov üzerinde yapılan bir dizi dikkatli inceleme, polisin onu yakalamasına yardımcı oldu. Cesedin üzerinde bulunan ipuçları ve DNA testleri, Çikatilo'yu cinayetlere bağladı. Ardından yapılan soruşturma ve takip sonucunda, Çikatilo 20 Temmuz 1992'de yakalandı. Andrei Çikatilo'nun 14 yıl boyunca nasıl gizlendiği sorusu, bir dizi faktörün bir araya gelmesi sonucunda cevap buldu. Hem Çikatilo'nun zekice taktikleri hem de polisin ihmalleri, onun bu dehşet verici cinayet serisini bu kadar uzun süre gizli tutmasına yardımcı oldu. Ancak, sonunda adalet yerini buldu ve Çikatilo'nun dehşet dolu hikayesi sona erdi. Andrei Çikatilo'nun cinayetleri, sadece bir seri katil hikayesinden çok daha fazlasıdır. Bu olaylar, insan doğasının karanlık yönlerini ve suç psikolojisinin karmaşıklığını gözler önüne sermektedir. Bunu görmek, içimizdeki canavarları anlamak ve önlem almak için bir uyarıdır.